Kanalıma abone olmayan kullanıcılar kanalıma abone olup bildirimleri açarak ve Telegram grubumuza katılarak önemli gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıca destek olmak isterseniz katıl butonundan bana destek olabilirsiniz. Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Luna Coin üzerine konuşacağız. Luna'da arz grafiği ve fiyat grafiği mevcut durumda arkadaşlar. Yeni bir grafik geldi elimize. Burada staking işlemleriyle e, gördüğünüz gibi kenarda toplam e, staking kırk, yüzde yirmi, yüzde kırk olarak e, ve tarihler ve arz miktarlarıyla alakalı bir bildirim grafik yayınlandı. Burada e, gördüğünüz gibi staking işlemlerinde arzın nasıl azaltılabileceği, arzın azalma grafiği, gördüğünüz gibi burası yirmi altı Ağustos olarak başvuruluyor ve September on iki diyor. Eylül'ün on ikisinde yakım işlemlerinin başlama tarihini de burada belirtmiş. Ardından yakım işlemleri ve staking'in birleşerek arzın ne kadar azalabileceğini görüyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şuradan bu grafikten en üst kısmından başlayacak olursak yedi milyon civar, yedi trilyon civarlarından başlayarak giderek azalıyor ve yirmi üç, iki bin yirmi üçün dördüncü ayında yaklaşık dört trilyona kadar düşmüş durumda oluyor. Bu kadar fiyat, e, arzın düşmesiyle birlikte de fiyatların, e, güzel bir yükseliş göstermesini ben bekliyorum. Yarı yarıya arz düşüşü görmemiz mümkün olabilir önümüzdeki beş altı ay içerisinde arkadaşlar. Bu da bizim için pozitif gelişme diyebiliriz. Fiyatları bir dolara doğru güzel bir şekilde ilerletiyor diyebiliriz arkadaşlar. Ekstra olarak da şundan bahsetmek istiyorum. E, tabii ki burada e, bildiğiniz üzere önceki videoda da gösterdim. Yapılan toplam stake gösteriliyor arkadaşlar. Ve burada da hangi doğrulayıcıların hangi miktarlarda güvenilirliği, e, gücünden bahsediliyordu. E, gördüğünüz gibi toplam stake oranı yüz seksen dört milyon, milyara çıktı. Bu da bizim için pozitif bir haber diyebiliriz. E, çünkü yakın miktar, stake miktarı ciddi oranda artmasıyla birlikte, e, arz da düşecek. İster istemez arzın düşmesi de fiyat performansına etkide bulunacak diyebiliriz. Ama şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar arz olaylarında. E, tabii ki, e, stake yaptığınızda, pardon, stake olaylarında şöyle bir olay var. Stake yaptığınızda arkadaşlar yirmi bir gün boyunca, e, çıkamama olayı söz konusu olduğunu, e, söyleniyor arkadaşlar. Stake yaptıktan, e, çıkmak isterseniz eğer yirmi bir gün beklenmeniz gerekiyor. Bu da çok saçma ve mantıksız bir hamle olarak gözüküyor. Genel olarak, e, kripto piyasasındaki kişiler bu yönde düşünceleri var arkadaşlar. Tabii ki stake işleminin ne kadar yapılacağını sizin belirlemeniz daha doğru olur diye düşünüyorum ben de kişisel olarak. E, bu arzın, e, stake olayının, e, yirmi bir gün çıkma müddeti verilmesi olayı bence de gereksiz bir olay. Tabii ki ödül ücretleri vesairede de sıkıntı yaratmıştı. Ödül ücretleri olmasında, ödülü direkt alamamanızda ücret az olsa bile sıkıntı yaratan, sıkıntılı düşünen tipler olmuştu. E, tabii ki bu, bu olayda da bunu böyle görmek mümkün diyebiliriz. yirmi bir günlük olayında ben düzeltilebileceğini düşünüyorum. Onun üzerine gelişmeler olabilir diyebilirim. Videoda, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Gelişmeler oldukça sizlere aktarmaya çalışacağım. Hoşça kalın.